Evet arkadaşlar, vitesli motorlarımızda nasıl otomatiklerde varyatör bakımı olmazsa olmazlardansa vitesli motorlarda da sezon açılıyor. Zincir temizliği, zincir bakımı olmazla, olmazsa olmazlardan. Şimdi zincir temizliğinde de yok işte gaz yağı kullanalım, onu kullanalım, bunu kullanalım. Hiçbir şeye gerek yok arkadaşlar. Bir tane şöyle pas sökücü. Pas sökücü alıyorsunuz. Markasını göstermek istemiyorum çünkü neyi gösterdiysek şımarıyor, zam yapıyor. Şöyle bir pas sökücü. Pas sökücüyle zincirin küfü pası alınıyor. Biz şimdi bunu sonradan çekme gereği duyduğumuz için söylüyorum. Ondan sonra pası söküldükten sonra balata spreyi kullanabilirsiniz. Burada da kaliteli bir balata spreyi olması gerekiyor. Balata spreyi o-ringlere zarar vermeyen balata spreyleri var. Mesela burada da mecbur marka vesaire vereceğiz. Mesela Castrol'da kesinlikle e, zarar vermiyor. E, Motul'un balata spreyi de zarar vermiyor. Onunla da pasını döküyoruz. Fırçalar var zaten, hani alıyorsunuz, onlarla da temizledik. En son arkadaşlar, en son İPO'nun en son İPO'nun zincir spreyi bak. Beyaz atar. Zincir spreyiyle böyle e, zincirimizi yağladık ve zincirde bak şu hareketi görmemiz lazım. Bak şimdi tel tel bak, görüyor musun? Bak. Sıçrama testinden geçen bir spreydir arkadaşlar. Kesinlikle sağ, sağa sola sıçramaz bak. Bak şimdi hızlı bir çevireyim. Getir hocam, şuradan bakıyor. Bak zinciri nasıl yağlıyor. En ufak bir ses soluk vermez. Zinciri besler. O-ring aralarını besler. Şimdi burada da niye özellikle beyaz seçiyoruz? Bunun kırmızısı da var, mavisi de var. İpon bu konuda çok başarılı. Çok başarılı olduğu için Motul İPON'u satın aldı arkadaşlar. Hani Vakko'dan Baby'den diyoruz ya. Bunu satın aldı. Kendi bünyesine kattı. Motul'un da kendi spreyi falan var. M, M R, M C vesaire. İnanın bunun kadar kaliteli değil. O konuda da bir teknik bilgi vereyim. Biz genelde zincirde İpon kullanıyoruz spreylerde ve çok da başarılı. Dört yüz beş yüz kilometre zincir yağlamaya gerek kalmıyor. Yani buradan İstanbul'a kadar gittin, köprüden karşıya geçtin, çek bir kenara, tekrar yağla, Ankara'ya geri gel. O şekilde zırt pırt zincir yağlanmaz. Zincir yağlama işini tozlu topraklı yollara girecekseniz önceden yağlamanız lazım. Mesela böyle yağlı bir zincirle tozlu topraklı stabilize bir yola girdiğin zaman ne kadar yolun tozu toprağı varsa zincire yapışır. Yani aslında zincir yağlamak iyi bir şey değildir. Orikli zincir de aslında bana göre iyi bir şey değildir. Oriksiz zincir bakımsız zincirdir. Az bir yağla, motordan çıkan yağla bile yağlayabilirsin. Orikli zincirin tek artısı nedir arkadaşlar? Yolda giderken şarıltı, şurultu, hışırtı, haşırtı sesini kulağınıza vermez. Yoksa başka hiçbir cazip tarafı yoktur. Bunu aksini iddia edenler de yorumlara yazabilir. Her türlü platformda tartışırız. Motorumuzun işlemleri bitti. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımıza abone olalım, like atalım.